GAMERSTÜRK T V'de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Futbol iki bin altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Bugün Beşiktaş versus Trabzon maçı yapacağız. Çünkü bugün bu akşam derbi var. O yüzden buna özel bir derbi yapacağız. Futbol iki bin altıda, iki bin yirmi altıda. Yani yılbaşı geliyor biliyorsunuz. Yani evet, şimdi bir dakika. Arkadaşlar. Şimdi şuradan ana menüye geçelim. Dostluk maçı diyelim. Dostluk maçı yapacağız. Bir dakika lan. Dur dur dur. Ee, buradan bir dakika hocam. Bir dakika, ben bir rahat oturayım. Arkadaşlar. Kulüp var burada. Beşiktaş. Rakip. Galatasaray, Galatasaray diyorum. Aga be Galatasaray. Şey, Trabzon. Trabzon nerede lan? Ha, burada. Okey. Şimdi stadyum. Bir dakika dur lan. Stadyum değiştirelim. Hmm. Stadyum hangisi olsa? Hmm, şu büyük gözüküyor, bu olsun ya. Tapınak stadyum. İyi lan. Evet. Şimdi şunların forması böyle olsun. Bizim formamız siyah olsun. Bizim formamız bu olsun. Evet. Tamam, okey. Şimdi bizim kadro böyle. Bakın. Ayşe falan var. Kevin, işte bunlar benim aldığım oyuncular. Ee, şu bir dakika dur hocam. Şunu şuraya alalım, Chamberlain'i. Hmm, Abraham var böyle. Abraham'ı şuraya koyduk zaten. Rafa Silva da burada. Okey. Başlayabiliriz. Lan. Evet, başladık. Uf, stadyuma bak be. Oğlum derbi stadyumu seçtik. Herkes alev alev yapmış bak bunları. Derbi oynuyoruz lan. Evet, derbi stadyumu bura. Uf, herkes tezahürat yapıyor. Evet, başladık arkadaşlar. Hadi oğlum, yeneriz lan, bu büyük maç. Bu büyük maç hocam, bu maçı yeneriz. Herkes bizi kutlamaya gelmiş bak, Trabzon'da kutlamaya gelmiş. Şut geldi, kaleci. Lan sarı kart, penaltı mı? Penaltı galiba. Vallahi penaltı. Tek maçta penaltı hocam ilk yarıda. Atıyorum o zaman. Hocam bu gol. Bak bu gol, hadi lan. Hayır lan, ne yaptın oğlum? Lan nasıl dışarı gitti top? Oğlum ya, ben ama oraya atmıştım. Penaltı kaçtı. Penaltı kaçtı hocam. Tamam, bir dakika. Pas verdik oraya. Hadi oğlum Sané. Yaparsın lan. Galatasaray'daki Sané'yi aldık. Ödünç çaldık. Çaldık diyelim de ödünç çaldık diyelim, evet. Aslında Galatasaray'daki Sané değil lan. Başka Sané olabilir. Ben de çok emin değilim ama. Evet şu an. Oğlum Trabzon güçlüymüş lan. Tabi Trabzon güçlü de işte. Galatasaray da güçlü. O da Galatasaray çok güçlü ya. Fenerbahçe de güçlü şimdi. Beşiktaş bizim takım da güçlü de işte yani.
Her takım güçlüdür yani. Ben her takımı severim yani. Galatasaray, Fenerbahçe'dir. Gol mü? Abi kaleci. Uğurcan Çakır. Nasıl Uğurcan Çakır lan? Ha bu eski sürüm. iki bin altı yazıyor ama. Uğurcan Çakır'ın burada olmamız lazım. Uğurcan Çakır yazıyor kalecinin ismi. Hadi! Abraham. Oğlum bu çok derbi oynuyoruz. Tabii güçlü olur ya. Oğlum bu derbiyi bize vermez bunlar. Ama alacağım ben. Hadi bak. Bu bura kimin evi acaba? Beşiktaş'ın kimin stadyumu lan bura? Herhalde Beşiktaş. Yok yok. Evet evet bura Beşiktaş'ın stadyumu evet. Bizim derbi. Yo bura Trabzon stadyumu. Evet. Kaç kişilik bura? otuz bin mi? kırk bin galiba. Ee, Beşiktaş'ın işte Beşiktaş diyorum. Ee, çünkü bu akşam maç oynayacak ya derbi. O stadyum Trabzon stadyumu olacak. O yüzden bu da Trabzon stadyumu. Aynı yani. Çünkü oyun gerçekçi. O yüzden öyle. Hadi oğlum Rafa. Rafa! Oğlum. Lan. Abi çok güçlüler ya. Bu derbi var ya. Golsüz geçerse var ya. Ee, derbi kaç kaç bitecek size be sakın. Ben var ya Beşiktaş iki bir alacak diyorum, hadi bakalım. Beşiktaş iki bir alır Trabzon'u da. Beraber de kalabilir bilmiyorum. Arkadaşlar. Şimdi maç bakalım bu e, telefon, telefondaki maç kaç kaç bitecek? Gol mü? Rashica! Abi derbi çok zor. Abi dur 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 benim bir hazırlamam lazım. Abi çok zor ya. Trabzon çok güçlü. Hadi. Hadi. Chamberlain aldı topu. Rafa. Rashica ne Rafa'sı? Rafa. Rafa Silva. Rafa. Rafa gol mü? Rafa kaleci. Rafa kaleci. Rafa kaleci. Abi çok zor. Abi aşırı zor ya. Bu kaleci gol atılmaz abi ya. Uğurcan Çakır çok güçlü ama. Tamam bak bu sefer gol geliyor hadi. Bu sefer gol geliyor hocam. Geliyor mu gol? Hadi. Pas. Gol. Abi yine atamadık, çıldıracağım ben. Abi çok zor. Hadi bak dün akşam şey yapmıştık Barcelona Real Madrid rövanş ama onu da yapmıştık bayağı yedi bir yapmıştık maçı. Tamam burada çok zor hocam. Hadi lan. Hadi lan Abraham. Aldın topu. Rafa'ya ver işte. Rafa Silva. İşte bu. Rafa Silva. bir bir oluyorum. bir sıfır oluyor maç. İşte bu be. Rafa Rejma be. Beşiktaş'ın yeni Rafa Quaresma'sı gibi. doksana gönderiyor topu. doksana mı gitmiş lan top? doksana gitmiş vallahi. Uf. Derbide bir sıfır Beşiktaş önde. Bakalım. Derbi çok çekişmeli gidiyor ve ilk yarı bitti. Evet orada penaltı nasıl kaçar? Oh be. Orada penaltı nasıl kaçtı? Ben orada bir ayar açmışımdır neyse. Ve ikinci yarıya başladık.
Hadi bakalım. İşte Abraham aldı topu. Raf Abraham. Ne Rafası hocam ya? Karıştırıyorum. Hadi oğlum. Oğlum. Abraham aldı topu. Şimdi Kevin gidiyor. Kevin pasını verdi Rafa. Koş. Rafa Silva koş. Rafa Silva koşsana adam be. Neyse. Rafa Silva hızlıydı. Dur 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 dur. Atacağız oğlum, atacağız atacağız. Ya. Hop aldım. Rafa. Rafa Silva. Gabriel Paulista. Hop çalım denedi olmadı. Ya. Gabriel Paulista. Gabriel Paulista ne işi var? Rafa. Rafa attın golü. Rafa attın golü lan. Rafa ne yaptın lan Rafa? Tamam tamam bir dakika dur hocam. Sané ile alırız topu. Tamam Sané aldı topu. Sané, Sané, Sané pasını verdi Chamberlain. Chamberlain'den Rashica'ya geçmedi top. Geçmedi top. Aa. Ayağına kaydım. Ayağına kayamadım bir dakika. Ara pas geçmedi. Tamam hocam bir dakika. Aha aldım. Siverson, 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 Siverson. Abraham. Abraham'dan Sané, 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 Sané. İşte bu be. Derbide iki sıfır Beşiktaş önde. Beşiktaş iki sıfır yapıyor derbiyi. İşte bu be aslanlarım benim be. Sané be. Abraham hata başlattı. Sané gol attı be. Asist Abraham'dan. İşte bu, işte bu, işte bu. Sané. iki sıfır Galatasaray Beşiktaş önde, hadi okuyayım. Evet. Trabzon atak yapıyor. Evet. Sané'de top. Sané verdi pasını. Abraham. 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 Çalımla gidiyor Abraham. Abraham bir çalım daha. Abraham pasını verdi. Rafa Silva. Rafa Silva üç sıfır. Rafa Silva. Derbiyi verme oğlum size. Rafa Silva. Çok güzel oynadık. üç sıfıra getirdik skoru. Abraham'dan pas. Asist yaptı Abraham. İkinci asisti. Ve Rafa Silva direkten müthiş bir gol atıyor. Ağları deldi adam ya. Evet. Abraham gidiyor şimdi. Abraham. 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 Abraham kaptırdı. Şimdi Rafa. Rafa. Rafa aldı topu. Rafa. Raf. Raşit sevmiş lan Rafa'sı. Kevin. Kevin baskı yaptı. Şimdi Siverson. Siverson pası. Rashica'ya. Rashica. Rashica. Kaleci. Kaleci Rashica vurdu kaleci. İkinci pozisyon gelmedi. Şimdi Chamberlain. Chamberlain pası. Şimdi Rafa Silva. Kevin. Raf Kevin'dan Rashica'ya. Kaleci Uğurcan Çakır. Çok güzel oynadık hocam. Abraham pres yapıyor. Abraham yap presi lan, Abraham koşsana oğlum. Ama koşamadık. Bir dakika. Hadi. Chamberlain ayağına kayarsın oradan sen. Hop Gabriel. Uf, Abraham aldı topu. Abraham. Lan ne yaptın Abraham? Abraham pres yaptı, kazandı. Rafa. Rafa'dan Abraham'a. Abraham'dan Rafa'ya. Rafa Silva. Rafa Silva. Rafa. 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 Hadi hocam, hadi hocam, hadi hocam. Kayardık, kaydık. Kırmızı kart mı? Hayır, kırmızı kart. Rafa Silva.
Rafa Silva kırmızı kart. Maç var ya, maçı kesin yenildik. Ama bir dakika. Hayır oğlum, Rafa Silva kırmızı kart yedi ya. on kişiyle oynuyor şu an oyunu. Tamam, kurtardık. Mert Günok'tan müthiş kurtarışlar. Gabriel Paulista. Rafa gitti vallahi. Bakalım maçta Rafa Silva oynayacak mı? Pas. Kevin geçmedi Raşit'e. Ve maç bitti. Maç bitti. Maç bitti be. Maç bitti hocam. Maç bitti. üç sıfır. Trabzon'u mağlup ediyoruz. İşte bu. İşte bu be. Yendik oğlum Trabzon'u üç sıfır. Rafa'nın golleriyle. Rafa Silva'nın golleriyle ve üç sıfır. Maç bitiyor, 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 bitiyor. Bitiyor oğlum maç, gel gel. Emir var burada. <laughs> Emir de burada. Telefon izliyor. Evet Emir, üç sıfır yendim.
Hmm, gözükmüyor.
üç sıfır yendim. Ne düşünüyorsun?
Bilmiyorum.
Evet. İkinci yarı ve bitti. Trabzon Beşiktaş maçı üç sıfır Trabzon al yok üç sıfır Beşiktaş alıyor. Bu maçın rövanşı gelecek. Trabzon maçın rövanşı ne zaman gelirse o zaman o akşam çekeceğiz bu maçın rövanşını, evet. Arkadaşlar. Tamam, kaç dakika sürdü? on dakikada maç bitti. on dakikada şipşak maçı bitirdi. üç sıfır. kırk beşte Rafa, altmış ikide Sane, altmış dokuzda da Rafa. Sane'nin ve Rafa'nın golleriyle maç biter. Evet. Evet arkadaşlar. E, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum ve goodbye diyorum. Bye bye diyorum ve başka videoların devamını istiyorsanız bu videoya on like atın, gelirse bu serinin devamı gelecek. Başka takımla tabii ki de Türkiye ile maç yapabiliriz ve abone olmayı unutmayın. Ve tahminlerinizi yoruma yazın kaç kim kazanır diye ve abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. Bye bye. Hadi görüşürüz. Goodbye ben.
It's running.